Aynen güzel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kör penaltı oynuyoruz. Şimdi Berkay'la başlıyoruz.
Bu şutum sevip de kavuşamayanlara. <laughs> Vuramadın tekrar.
Şimdi sıra bende, atıyorum hemen, bak gör. Bak gol nasıl atılır. Hayır be saçma. Ya bırak. Hayır. Şimdi bunu atacağım. Dikkat et kendine. Böyle bir şanssızlık oldu.
Şimdi bu gol. Bak garanti veriyorum. Falan tutamaz.
Alttan göreyim ya. İzle yani. Vallahi izle.
Atacağım gol.
Vurursa adım Kutay değil.
Attım.
Babayı attı.
Neredesin?
Tam önündeyim.
Bu Kutay için gelsin.
Bu atışım sevip de kavuşamayanlara, özleyip de barışamayanlara gelsin.
Gözüküyor ama.
Hepsi sevip de kavuşamayanlara geliyor ama.
Ben sevip de kavuşamayanları seviyorum.
<laughs> Sevip de kavuşamayanları seviyorum.
Sen.
Önce bak da.
Abi,
Helalsin lan.
abi hep solundan vuruyoruz. Bence politikamızı değiştirmemiz lazım.
Nasıl gol
Ver baba.
Son sözünüz nedir?
Son sözüm.
Topu bulursam iyi.
Yok. Garanti gol. Bak garanti gol. İyi görmüyorum lan.
Aa. Vurdu lan.
Vallahi görmedim.
Ya bırak Allah.
Vallahi görmedim, böyle duruyor. Lan var ya.
Hep iyi de hep iyi. Ama ben
Emre'cim son sözlerini alayım senin de.
so easy.
<laughs> Güzel.
Buldurursam güzel. Çekti mi lan?
Bu ne lan böyle? This is Enes'i yeme shot.
O bayağı yakındı. Abi şu anki tek hedefim topa vurayım yeter yani. Ya hani düz gitsin, kaleye gitsin yeter. Belki bize bir kıyak geçer arkadaş. Arkadaş.
Her şey olabilir. Ama bilerek gol yemem yani.
Ya bu seferki kesin gol. Bu seferki kesin gol. Kaleci! Amına koyayım şimdi de görüyor değil.
Diyecek bir şey yok.
Düz gel, düz. Düz gel.
Sen rahat ol.
Sen düz gel.
Gol mü?
Gol.
Oo, çakılı. Oo, çakılı. Baba her zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman birinciyim ya. Sıkıldım artık. Birinci. Bunu
Hayırdır lan amına koyayım.
Evet Emre Bey, sizi şu tarafa alalım. Şimdi sizin bu kazançla ilgili düşüncelerinizi alacağız.
Efendim?
Bu kazandığınız oyunu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Öyle bir taktik geliştirdim ki abi. Koydum ayağımı, vurdum, gol oldu.
Taktiği ben verdim.
Vurdum, gol oldu.
Taktiği ben verdim. Düz gel dedim, topu öyle geldi.
Vurdum yamuk geldim lan.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Bu sadece senin şansındı, tamam mı?
Vurdum, vurdum, gol oldu.
Bu senin sadece şansındı.
Hayır kardeşim, bu sadece benim sana verdiğim taktikti.
Aynı videoda olmasın.
Yalan söyleme şimdi. Kale arkasını kimse çekmiyordu.
Hediye olarak, hediye bak.
Herkes abi. Herkes abi.
Ödül olarak birer öpücük.
Kör penaltı.
Bu challenge'ımızın sonuna geldik. Kazanan gene ben olduğum için görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yerlerini bulursunuz zaten.
Arkadaşlar şimdi Emre top köşeden gitti.
Emre şike yaptı diyor. Ne diyorsun?
Siz gördünüz tabii. Emre'nin görmemesi lazım. Topun köşeden gittiğini bize kamera kapandıktan sonra söyledi.
Emre?
Pekala, ben topu açtım, vurdum, gözümü açtım.
Hayır kardeşim.
Bak bir şey soracağım.
Kardeşim.
Topu açtım da tamam, bir dakika.
Sen şimdi buraya geldin.
Top ortaya gittiğinde top neden burada oluyor? Bunu bana tamam, ortaya vurdu topu.
Top zaten.
Top niye sağ tarafta?
Abicim sen zaten açtın dedin ki gol oldu mu dedin.
Evet çünkü herkes bakıyordu mal gibi. Top da buradaydı çünkü.
Ya bırak Allah aşkına. Emre biz bunları çok gördük kardeşim. Bak çok kolpacı olmuşum bak. Yalan söyleme.
Gözümü açtım.
Bak baktın sen ondan. Baktın sen oradan.
Gözümü açtım.
Ya bırak Allah.
Top buradaydı lan.
Kardeşim kamerayı kapattım, basket sahasına geçtik. Diyorsun ki köşeden çok güzel gitti top. Sen topun gidişini nerede gördün?
Gitti şimdi.
Ya bunlar hep yalan. Bizim bunlara karnımız tok. Ya bir git şuradan. Ya git şuradan ya bir siktir git.
Kamera oynama lan. Kameralar oynama.
Ya kamera hayır.
Kamera oynama. Beni bilen biliyor birader. Beni bilen biliyor. Bırakın bunları ya.
Ya bırak Allah. Ya Emre bak şimdi böyle. Bak şimdi. Bunu takıyorsun böyle. Bunu geçirdim böyle. Şuradan gözlüğün altından görüyordu topun nerede durduğunu. Kafa hep böyle. Kaleyi gösteriyor.
<laughs> Ulan sen geri zekalı mısın ya?
Ya bir siktir git ya.
Ben açıklamada bulmak istemiyorum. Çekemiyorlar zaten. Şampiyon hep ben olduğum için easy.
Tabii canım.
Siktir git lan, yarım saate kadar itiraz etmedi. Şimdi mi itiraz edecek yerden? Ki öyle bir şey de yok zaten.
Hayır abi şuraya bir dakika abi, şuraya gittik dedik ki. Top köşeye ne güzel gitti.
Değil mi dedim?
Tamam görmüşsün ki bize soruyorsun.
Geri zekalı. Topu gördüğümde top kalenin arkasında ve diğer
Ya sen bir kere bunu kanıtlamaya çalışıyordun tamam mı? Topa bakıp da şey yaptın.